Her enstrümanın farklı bir kimliği var. Her biri tıpkı kar taneleri gibi neylerinde, o kamışlarında yapısal özellikleri itibariyle her biri biricik. Onlar kendi içinde bir ahenk, bir uyum, bir zenginlik ifade ediyorken aynı zamanda farklı müzik enstrümanları da farklı seslerde, işte tambur, rebap, kudüm, ud gibi enstrümanlarda her biri farklı bireyler, farklı güzellikler barındıran farklı söylemleri var.
Yani aslında her birinin bir ruhu var.
Evet.
Ben neyi biraz da şey olarak görüyorum. Mana aleminin ajanı sırları ifşa ediyor burada.
Eyvallah.
Sırları açıklıyor da onu duyabilene, onu görebilene, ehil olana anlatıyor.
Evet.
Mana aleminin sırlarını açığa çıkartıyor.
Eyvallah.
Doğru mu biliyorum?
Sufi meclislerinin bu sırları faş eden enstrümanın ötesinde yine böyle çok özel buldukları, neyin de çok önemli bir yoldaşı kudüm. Kudüm musikideki böyle derinliğin çok önemli bir parçası. Lokomotifi de aynı zamanda. O namelerin yürüyüşünü adeta böyle kontrol eden bir zengin enstrüman kudüm.